Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three, four. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three, four. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three, four. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating.
Arkadaşlar Egea'nın arka koltuğundayız. Yaşam alanına baktığım zaman benim boyum bir seksen, kilom da seksen seksen beş civarı arkadaşlar. Biraz salınarak oturduğunuz zaman başınız temas etmiyor. Tam dik oturmaya çalıştığınız zaman başınız bir miktar temas ediyor ama ön koltuk da bana göre ayarlı. Burada yeterli bir diz genişliği var. Camlar da yüksek ayarlanmış. Herhangi bir sıkıntı hissetmiyorsunuz. Konforlu bir seyahat yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, bertoour ikinci El Oto'm kanalında bugün yeni bir aracı sizlere tanıtmaya çalışacağız. Emsaldeki test aracımız Fiat Egea bir dört Easy modeli. iki bin yirmi model aracımız bir dört benzinli motora sahip. doksan beş beygir ve devamında yüz yirmi yedi Newton metre tork güce sahip arkadaşlar. Yeterli mi değil mi onlar üzerinde konuşacağım. Aracın donanım, güvenlik özellikleri üzerinde konuşacağım. Son zamanlarda arkadaşlar piyasada bu baktığınız zaman piyasanın en ucuz araçları, en ucuz C segment binilebilecek binek otomobilleri arasında sürekli liste başında yerini koruyor bu Egea Fiat'ın otomobilleri. Ne vardı Egea'nın öncesinde? Linea'lar vardı. Linea'nın öncesinde ne vardı? Albea'lar vardı. Takibinde en son nihayetinde iki bin on beş senesinde Fiat Egea'lar üretime başlandı arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi bir, halen üretimi devam ediyor. Bu yurt dışında bazı ülkelerde Fiat tipi olarak da üretilmeye devam ediyor. Ülkemizde Linea olarak piyasaya sunuldu arkadaşlar.
Ben kameranın arkasında biraz test etme imkanı buldum. Bir yarım saat, bir saat kadar arkadaşlar. Performansı, ben performans tutkunu olduğum için bana çok açıkçası tatmin edici gelmedi arkadaşlar. Bu bir altı motorun veya bir dört turbo beslemeli motorun veya bir sıfır, bir iki T C I motorların, turbo beslemeli motorların performansını vermiyor. bir dört atmosferik motora sahip, doksan beş beygir, yüz yirmi yedi tork yeterli mi? Standart aileler için, standart seyahatlerde kullanmak, çarşı pazar alışverişini görmek, gündelik hayatta ve uzun yolda kullanmak için normal insanlar için yeterli aslında. Ben performans tutkunu olduğum için bana biraz zayıf geldi performansı. Sınıf standartlarında bir dört motora göre yeterli güzel bir performansı var arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size. Güvenlik önlemi olarak, güvenlik özelliği olarak devrilme programları koymuşlar bu arabaya. Şurada videonun başında fotoğrafını çektim. City modu, yani İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman şehir modu arkadaşlar. Şehir modu olan bir özellik var arabamızda. Şehir içerisi kullanışlarda hidrolik direksiyonu iki tık üç tık daha yumuşatıyor. Adeta böyle serçe parmağınızda çok rahat veya üfürüp direksiyonu çevirecesine yumuşak bir direksiyon kullanışı hakimiyeti sağlıyor size. City modu çok güzel, çok güvenlikli olarak, düzeltiyorum, çok konfor özelliği olarak eklemiş ve güvenliğe de faydası var. Devrilme önleme programları koymuşlar, çekiş programları koymuşlar bu araçlara arkadaşlar. Bunları eklemiş olayım. Bu direksiyonun geri bildirim sistemleri var. Yine aynı zamanda Fiat'ın tüm eski model araçlarında da olduğu gibi F P S yangın önleme sistemi var araçta arkadaşlar. Bu herhangi bir çarpışma durumunda araç benzin vermeyi, yakıt vermeyi kesiyor. Benzin akıntısı kaynaklı yangın tehlikesini ortadan kaldırıyor. Yumuşak, konforundan bahsedeyim. Koltukları biraz sert olarak yapılmış olsa da konforlu, yani uzun yolda vesaire sizi yormayacak koltukları var. Kullanışlı, rahat ettiriyor sizi. Yumuşak yani, bu eski Doğan Şahinlerin yumuşaklığı olmasa da, bu Renault'ların yumuşaklığı olmasa da, Megane'ların sert konumlandırılmış olsa da ihtiyaçlarınızı görecek kullanışlı koltuklara sahip arkadaşlar. Bu ön panelde yumuşak malzeme kullanılmış. Fiat ilk defa bu yumuşak malzeme kullanmış C segment otomobilinde. Kalite algısını yüksek gösteriyor fakat bu yanlardaki sert plastikler biraz kalite algısını düşürüyor. Kokpit yüksek olarak konumlandırılmış, rahatsız etmiyor. Yolu görüşünüzü herhangi bir şekilde engellemiyor. Yine uzun, yaklaşık kırk beş santim kadar bir kokpit uzunluğu var ön camın altıyla. Burada kumandalara kolay bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. Klima kumandasına, radyo kontrollerine kolay bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. Göze hitap eden bir hız göstergesi var. Seçmekte zorlanmıyorsunuz kaç kilometre hızla gittiğinizi. Burada bir sıcaklık gösteren saat ve kilometre yol bilgisayarı var, diğer özellikleri gösteren. Ayrıca bu araçta yokuş kalkış desteği var arkadaşlar. İçeriden açılabilen bagaj var. Gündüz led farları var. Bu gibi özellikleri de koymuşlar.
Yani Fiat'ın eski bu Albea, eski Linea'lara bakarak birazcık daha bir gömlek daha, iki gömlek daha bu çağın özelliklerini yakalamaya başlamış Fiat bu otomobille. Çağın özelliklerini yeterince karşılayan bir otomobil. Sunroof'u yok ama dediğim gibi standart işe gidip gelmek, hastaneye gidip gelmek, market alışverişleri veya şehirler arası bir seyahate gitmek, tatile gitmek için kullanabileceğiniz bir otomobil. Aynı zamanda bunun dizelleri var arkadaşlar. bir üç Multijet dizelleri var. Bunlar da yine pazarlama otomobilleri, ticari taksiler, rentakar araçlarında çokça kullanılıyor. Bunun da sebebi arıza vermemesi. Kolay kolay bu araçlar arıza vermiyor. Parçasının bolluğu ve ucuzluğu, yakıt ekonomisini de düşündüğümüz zaman yine bu araçlar Accent aralarda olduğu gibi, Renault Clio, Renault Symbol'lerde olduğu gibi yoğun bir şekilde kullanılıyor arkadaşlar bu ticari araç olarak. Ticari sınıf olarak, otomobil sınıfı olsa da bunu belirtmiş olayım. Bu emsaldeki bir dört aracımızın yedi nokta yedi litre şehir içi yakıt tüketimi, beş nokta yedi litre şehir dışı tüketimi, ortalamada da altı buçuk litre karmada bir yakıt tüketimi var. Bunları da aktarmış olayım arkadaşlar. Gaz pedalına dokunduğunuzda bu diğer yüksek motor araçlarda, yüksek turbo beslemeli araçlarda olduğu gibi bir şahlanış göstermiyor ama ihtiyaçlarınızı yine de karşılayacak, sollamalara falan çıkarken sizi zorlamayacak bir motor performansına sahip diyelim arkadaşlar. Fiyatından bahsedelim. Bunlar birkaç sene öncesinde hatırlıyorsunuz altmış bin liralara, altmış beş bin liralara kadar verdiler sıfırlarını. Ama o zamanki dolar kuruyla şimdiki dolar kurunu mukayese ettiğiniz zaman o zamanlar da on dört on beş bin dolar bandındaydı. Şimdi de on dört on beş bin dolar bandında bu araçların sıfırı arkadaşlar. Yani şimdi aşağı yukarı yüz on bin liradan, yüz bin liradan başlayan fiyatlarla yüz seksen bin liralara kadar böyle bir otomobilin sahibi olabilirsiniz. Paket özelliğine göre, bu donanım seviyelerine göre değişiyor. Yani ortalama aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz bandında, yüz kırk bandında böyle bu otomobilin sahibi olabilirsiniz. Düşünüyorum anlatacağım başka bir şey var mı diye. Performansından bahsettik, konforundan bahsettik. Frenleri tatmin edici, yol tutuşu da tatmin edici arkadaşlar. Bu eski Linea'da olduğu gibi. Linea gene Albea'ya göre bir tık daha iyiydi. Albea'larda olduğu gibi bunların selefleri. E, yol tutuşu kötü değil, yol tutuşu tatmin edici. Sınıf standartlarında ortalama bir C segment bir Fiat arabasına göre yol tutuşu gayet tatmin edici. Bunu da belirtmiş olayım. Yine de hız felakettir. Bunu buradan yenilemiş olayım arkadaşlar. Trafik kurallarına her zaman uyalım. Trafik kuralları bizim güvenliğimiz için. Anlatacağım başka bir şey kalmadı sanırım. Merak ettiklerinizi bize yazın. Cevaplamaya çalışalım veya bir başka bilen cevaplar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.